CHP'ye bir bakalım Ahmet. CHP'de de hareketli saatler yaşanıyor, günler. Ama tabii Kemal Bey öz eleştiri yapmıyor. Aslında altılı masadan kimseden bir şey çıkmıyor. Ben bugün Ahmet Davutoğlu'nun T24'te bir yorumunu okudum. Daha doğrusu söyleşisini. İşte yeni kabineyle ilgili bir değerlendirmede bulunmuş. Ama seçime dair bir şey yok. Ne DEVA, ne Gelecek, ne Saadet, ne Demokrat Parti, ne İyi Parti'den bir şey yapılmıyor. CHP dün MYK vardı. Merkez Yürütme Kurulu'ndan 17 isim 14'e düşürüldü. 4'ü eskilerden var. Nasıl, ne olacak CHP'de? Herhalde anladığımız kadarıyla Kemal Bey yerel seçime yine kendisi devam edecek bu şekilde ve Ekrem İmamoğlu'nu da ekarte ettiği gibi görünüyor Merkez Yürütme Kurulu'nda.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeni sloganı ben Kemal gitmiyorum demiştik Cem. Gerçekten de Kemal Kılıçdaroğlu gitmiyor. Nereden anlıyoruz bunu? Zaten seçim gecesi yaptığı konuşmada demişti ki mücadele etmeye devam edeceğiz. Birlikte yol yürümeye devam edeceğiz demişti. Böylelikle ilk o açıklamasında zaten CHP Genel Başkanlığı'nı koltuğu bırakmayacağının sinyalini vermişti. Bundan sonra attığı adımlar da zaten buna yönelik. Şimdi parti yönetimini kendisi şekillendirdi. Baktığımız zaman parti teşkilatlarını ve örgüt yönetimlerini Sayın Kemal Kılıçdaroğlu doğrudan kendisine bağladı. Yani benim bildiğim CHP tarihinde bu ilk kez oluyor. İlk kez bir genel başkan, CHP Genel Başkanı parti teşkilatlarını ve örgüt yönetimlerini doğrudan kendisine bağladı. Yani bunu neden yaptı? Şimdi öyle görünüyor ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu artık genel başkanlık mücadelesinde öyle bir kendisini kaptırmış ki çevresindekilere de çok fazla güvenmiyor. Dolayısıyla parti teşkilatlarına ve örgüt yönetimlerine doğrudan müdahale etmek istiyor. Böylelikle kendi koltuğunda tırnak içerisinde daha garanti altına almak istiyor gibi görünüyor. Baktığımız zaman grup yönetimiyle başlayalım istersen. Şimdi meclisteki partinin grup yönetimi belirlendi. Grup başkanlığına Özgür Özel getirildi. Biliyorsun Özgür Özel de yine genel başkanlık için ismi geçen adaylardan bir tanesiydi. Ancak grup başkanlığı verilmesi bu açıdan oldukça önemli. Ekrem İmamoğlu'na da yakın bir isim grup başkan vekili olarak görevlendirildi. Gökhan Günaydın da meclis grup yönetiminde grup başkan vekili olarak görev yapacak. Ancak MYK'ya geldiğimizde Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'na yakın hiçbir isme yer vermedi. Ekrem İmamoğlu ile şu anda Kemal Kılıçdaroğlu arasında da soğuk rüzgarlar estiğini, soğuk savaş yaşandığını belirtmekte fayda var. Kemal Kılıçdaroğlu ile Ekrem İmamoğlu iki kez baş başa görüşme yaptı. O görüşmelerde Ekrem İmamoğlu dedi ki partide değişim şart.
Teşkilatlar, örgütler değişmeli. Genel başkan düzeyinde de değişim olmalı dedi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na doğrudan siz genel başkanlığı bırakın mesajını verdi. Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'nun bu düşüncelerini sessizce dinledi. Ancak MYK'da gereğini yaptı. MYK'da Ekrem İmamoğlu'na yakın hiçbir isme yer vermedi. Onun yanı sıra parti örgütünü ve örgüt yönetimlerini de kendisine bağladı. Ancak bir değişiklik yaptı. Önemli iki ismi sildi. Başka bazı değişiklikler de var ama bu iki ismin gönderilmesi oldukça önemli. Oğuz Kaan Salıcı'yla, ki kendisi örgütlerden sorumlu genel başkan yardımcısıydı. Diğeri de Seyit Torun, yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısıydı. Bu iki isme MYK'da yer vermedi. Şunun da altını çizmekte fayda var. Ekrem İmamoğlu'nun da MYK'da bu iki ismi istemediği biliniyordu. MYK'da Ekrem İmamoğlu'nun istediği isimlere yer vermedi ancak istemediği iki ismin de üstünü çizmiş oldu. Bu arada tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun parti yönetimini, parti teşkilatlarını ve örgüt yönetimlerini kendisine bağlamasının da etkisi var. Dolayısıyla Oğuz Kaan Salıcı da bir anlamda boşa düşmüş oldu. MYK'da dikkat çeken bir değişiklik daha var. Sosyal medya yönetiminden sorumlu bir başkanlık kuruldu ve onun da başına Eren Erdem getirildi. Ya ben bunu da anlamakta zorluk çekiyorum. <laughs> Zaten sosyal medyada CHP'nin ağırlığı ortada. Zaten sosyal medyada seçim kazanılsaydı şu anda Cumhurbaşkanı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun adını zikrediyor olurduk. Bugün kabine toplantısına da Kemal Kılıçdaroğlu başkanlık edecek derdik. Ancak seçim sosyal medyada kazanılmıyor. Yani böyle bir başkanlığa gerek var mıydı? Bu başkanlık ne yapacak? Onu da önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Şimdi şöyle yani.
Gerçekten ilginç bir düzenleme.